Kelimelerin Diyarı ve Bilginin Gücü.
Bir varmış, bir yokmuş. Kelimelerin şekillendirdiği, sözlerin gücüyle ayakta duran Kelime Diyarı adında büyülü bir ülke varmış. Bu ülkede insanlar güzel, nazik ve bilgece kelimeler kullandığında çevreleri rengarenk çiçeklerle dolarmış. Ancak olumsuz, kırıcı ya da anlamı bozan kelimeler kullandıklarında etraflarındaki dünya solgun ve cansız hale gelirmiş. Bu diyarın en meraklı çocuğu Defne, kelimelerin büyülü dünyasını keşfetmeyi çok severmiş. En yakın arkadaşı Can ile birlikte sık sık bilgelik kütüphanesine gider, kitapları inceler, yeni kelimeleri öğrenerek bilgilerini arttırırlarmış. Defne'nin en büyük hayali, kelime diyarının en bilge kişisi olan Bilgin Usta gibi olmakmış. Ancak bir gün korkunç bir haber yayılmıştı. Sihirli Sözcükler kitabı kaybolmuştu. Bu kitap ülkenin en değerli hazinesiydi. İçinde en güçlü kelimeler, atasözleri, deyimler ve bilgelik dolu cümleler saklıydı. Eğer bulunamazsa ülkenin büyüsü bozulacak ve halk yavaş yavaş konuşmayı unutacaktı. Herkes panik içindeydi. Kelimeler kaybolursa iletişim de yok olacaktı. Defne ve Can kitabı bulmaya karar vererek yola koyuldular. Önlerine çıkan ilk durak Zıt Anlamlılar Vadisi oldu. Burada her kelimenin yankısı tam zıttı olarak duyuluyordu. Defne "güçlü" diye bağırdı ama vadiden zayıf yankılandı. Aydınlık dediğinde karanlık sesi yükseldi. Vadinin koruyucusu olan Bilge Baykuş çocuklara şu ipucunu verdi. Kelimeler zıtlıklarıyla anlam kazanır. Eğer bir kelimenin gerçek gücünü anlamak istiyorsanız onun karşılığını da bilmelisiniz. Kitabı ararken bu sırrı unutmayın. Defne ve Can eş anlamlılar ormanına doğru ilerlediler. Burada ağaçlar fısıldaşıyor, her kelimenin farklı anlamlarını söylüyordu. Neşeli dendiğinde mutlu kelimesi yankılandı. Cesur dediğinde ise yürekli sesi yükseldi. Defne bu ormanda kitabın izini bulabileceklerini düşündü. Fakat etrafı dikkatlice aradıklarında hiçbir ipucu bulamadılar. Tam umutsuzluğa kapılacakken yaşlı bir bilge onlara deyimler ve atasözleri dağından bahsetti. Kelimelerin gerçek gücü yalnızca onu en doğru yerde kullanmayı bilenlerin elindedir, dedi ve onlara şu atasözünü söyledi. Bilgi güçtür. Doğru yerde kullanırsa ışık olur. Bu sözler Defne ve Can'ı daha da heyecanlandırdı. Dağa tırmanmaya başladılar. Yol boyunca rüzgar kulaklarına bilgece sözler fısıldıyordu. İyilik eden iyilik bulur. Azıcık aşım, kaygısız başım. Sakla samanı, gelir zamanı.
Defne ve Can sonunda dağın zirvesine ulaştıklarında Sihirli Sözcükler kitabını Kelimeler Kralı'nın tahtında buldular. Kelimeler Kralı gülümseyerek onlara şöyle dedi. Siz kelimelerin gerçek gücünü anlamak için uzun bir yolculuğa çıktınız. Karşıtlarını tanıdınız. Eş anlamlarını keşfettiniz. Atasözleri ve deyimlerin derinliğine ulaştınız. Artık kelimeleri sadece söyleyen değil, onları gerçekten anlayan kişilersiniz. Bu yüzden kitabı almayı hak ettiniz. Defne ve Can kitabı alıp büyük bir heyecanla kelime diyarına döndü. Kitabı yerine koyduklarında halkın konuşma yetisi yavaş yavaş geri gelmeye başladı. Artık herkes kelimelerin değerini daha iyi anlıyordu. İnsanlar boş ve kırıcı sözler yerine bilgece kelimeler kullanmaya başladı. Kelime diyarı her zamankinden daha parlak ve renkli oldu. O günden sonra Defne ve Can kelimelerin gücünü öğretmek için diğer çocuklara hikayeler anlatmaya başladılar. Onlar sayesinde kelime diyarında artık hiçbir kelime unutulmuyor, herkes kelimeleri daha bilinçli kullanıyordu. Ve böylece kelimelerin büyüsüyle güzelleşen ülke sonsuza dek barış ve mutluluk içinde yaşadı.